Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süleyman'la birlikte Fortnite oynuyoruz. Evet Süleyman, selam ver.
Selam.
Evet, adamın biri uçağa bindi.
Bence bu sefer birinci olacağız abi. Hı. Tamam abi, uçağa dalma sakın. Bu arada bu videoya sağlam bir like bekliyoruz. Zar zor birinci olacağız anasını.
Olacağız, sen kafanı yorma. Beyler, önceki videomuza altmış beş like gelmiş.
Tamam. Oo, mavi taarruz.
İnanılmaz sevindik. Bu video yetmiş like gelirse yeni bir video daha gelecek.
Da.
Allah razı olsun cidden. Yani en sevdiğim bildirim buydu yani. En sevdiğim, en görüntülediğim, en beğendiğim, en...
En seksi video oydu.
Beyler sonunda ikimizin de skin'i oldu. İkimiz de Fortnite'a bir kendi emeklerimizle para yatırmadan aldık işte skinleri. Bayağı görev yaptık.
Yani biz kanka.
Biri geliyor. Aa, sen misin? Bu sefer alacağız bakın.
Biz valla arkadan arkadan. Şu an valla kötü gitmiyoruz ya. Bayağı iyi gidiyoruz. Hatta elli sekiz kişi kalmış ve alan nerede?
Oo.
Tamam, alan iyi, yakında biraz da.
İyiymiş. Adamlar var.
Adam var, adam var, adam var.
Şurada şurada. Abo, bunlar bayağı terörist gibi savaşıyor beyler.
Araba var.
Gel gel. As. Taarruz mermim kalmadı.
Sana geldim.
Boş ver oğlum, boş ver arabayı.
Vereyim mi?
Taarruz mermim yok.
Kaçalım oğlum, bak bir sürü adam var.
Boş ver oğlum.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Kaç kaç kaç.
Bin bin bin. Lan bin.
Çabuk çabuk. Çabuk, ne yaptın, ne yaptın?
Lan bin.
Lan dondu, oyun dondu.
Lan binsene.
Bas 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 bas.
Ha.
Allah aşkına bas. Oha. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Oğlum ne yaptın? Allah kahretsin.
Dur dur. Arabayı döndüreceğim. Dön. <laughs> Lan taklat. Ara.
Oğlum döndür diyoruz, dönmüyor dönmüyor. Bu neydi ya?
Arka sokaklardan ben komiser Hüsnü. Light Selami görse kabarır göğsü. Arka sokaklardan ben komiser Hüsnü.
Ya.
Taarruzları bir alayım.
Oo taarruz. Al al.
Light Selami görse kabarır göğsü. Dürüstlük benim içime işlemiş. Polis Hüsnü derler benim namıma.
Al.
Sen şunu doldur, ben seni koruyorum.
Al. Al bunu al.
Sen de şunu al. O fondip gel. Adamsın. Oğlum mükemmel gidiyoruz oğlum.
Var ya, birinci olacak gibi içimde his var hatta.
Allah! Ha, sen misin?
Ben benim benim benim. Bir tane var. Onda sağlık kitini alacaktım.
Uçak var, uçak var, uçak var, uçak var. Oğlum içerideyim, gel sen içeri gir.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. İçeri girince bir şey yapmıyorlar.
Sen içeri gir.
Ben içerideyim.
Tamam. Gel saklan. <laughs> Neyse gidelim. Pencereleri kapattık. Şuraları kapattık. Dur şurayı da kapat. Tamam yeter yeter.
Böyle iyi, böyle iyi.
Biri az.
La av hedefiyim. Neyse göremezler beni de.
Gel yukarı çıkalım, yukarıdan görürüz. Aa saklansak görürler mi lan acaba?
Göremezler bence. Ben girdim.
Hadi bence gidelim artık. Nasıl?
Olabilir.
Savaş. Çınar.
Adam var mı?
As. Boş ver boş ver.
Oha bana sıkıyor, bana sıkıyor. Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Gel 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 gel.
Kaç kaç kaç.
Gel arabaya bin kaç, arabaya bin kaç, arabaya bin kaç. Aga gel, aga gel, aga gel, aga gel.
Lan yürü git Allah Allah.
Aga aga.
İki kişiler, iki kişiler. Kaç kaç kaç.
Oğlum araba var, araba var. Bende araba var. Çabuk gel.
Bende de araba geleceğim bir dakika.
Çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel.
Lan sıkıştım içeride.
Allah kahretsin, ne yaptın? <laughs>
Two thousand years later.
Bin bin bin.
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım.
Çal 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 çal. Aa çalı çalı ama adam var. Bir dakika bekle. Ama adam var, adam var, adam mı görüyor? Adam görüyor. Bin bin bin. Oo helal be.
Adamları al.
Çok iyi. Oo dur dur şunu alacağım.
Şuraya gel.
Burada da var.
Burası daha iyi. Beyler şuraya bakın, full bulanık ya.
Ulan var ya birinci olacağız anasını satayım bu videoyla.
Evet.
Adam var bu arada.
Hadi be.
Ama uzakta uzakta.
Oha oraya sniper bile yetişmez anasını satayım. Oha elimdeki silah kayboldu.
Ya bırak.
Aa adam.
Bu arada dört kişi kaldı abi, mükemmeliz.
Baksana şurada iki üç kişi ölmüş herhalde şuralarda.
Bu arada alan verecek. Lan.
Allah aşkına şuralara bir bak. Evet.
Gel gel. Aha, A V D bitti. Güzel.
Oh be. En az iki yüz ol olması lazım.
Gel gel.
Var mı inşaatın iki yüz?
yüz kırk beş, yüz seksen beş, yüz beş diye var.
Oğlum drop'a gitmeyelim ya. Drop çok tehlikeli.
Drop'a gitmeyeceğiz. Şu taraftan gideceğim.
Adam!
Nerede?
Oğlum kalkana gitti, kalkana gitti neredeyse. Oğlum altını kırarsa öleceğim bu arada.
Ben sağ, soldakini aldım.
Oğlum taarruzun mermisi.
Vurdum birini, vurdum.
Aa! Aa! Birinci olduk! Birinci olduk! Birinci olduk!
Yine birinci oldum. Uzun zaman sonra.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Allahümme.
Sonunda.
<laughs>
Çok uğraştık lan, çok uğraştık. Demişler kral geri dön.
İşte bu be. Beyler krallar geri döndü be.
Sonunda ya.
Evet beyler, bu videoda bu kadardı.
Ulan yine birinci olduk.
Umarım yetmiş like gelir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.